Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ramazan-ı Şerif'in hayrı bütün Müslümanların üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşim, bugün Allah nasip ederse inşallah Saf suresi iki ve üçüncü ayetlerle beraber bir de dördüncü ayeti inşallah anlamaya çalışacağız. Müfessirlerimizin bizlere aktardığı bilgileri sizlere nakletmeye çalışacağım inşallah. Evet, ikinci ayet-i kerimeyle başlayalım inşallah. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler, niçin yapmayacağınız şeyi söylersiniz? Yapmayacağınız şeyi söylemeniz Allah katında gazap yönünden çok büyüktür. Sadakallahül azim. Yani Rabbimizin bir yasasını, bir ikazını daha öğrenmiş oluyoruz. Rabbimiz diyor ki yapmayacağınız şeyleri söylemeyeceksiniz. Çünkü daha önce peygamberimizden öğrendiğimiz neydi sallallahu aleyhi ve sellem? E, münafıkların alametlerini Efendimiz haber verirken verdikleri sözde durmazlar, yalan konuşurlar da demişti. İşte yapmayacağı şeyi söyleyenler aslında münafık alametleri üzerinde taşıyorlar ve en önemlisi Allah'ın gazabını şu anda ayetten de anladığımız üzere Allah'ın gazabını çekiyorlar üzerlerine. Evet, konu çok hassas kıymetli kardeşler. Biz Muhammedül Emin'in ümmetiyiz. En güvenilir, sözünden asla dönmemiş olan, sözünden kimsenin şüphesi olmayan o büyük insanın, o büyük peygamberin ümmetiysek biz de söz ağızdan çıkana kadar bizim esirimizdir. Ama söz ağızdan çıktıktan sonra biz sözün esiri oluruz. Bunu unutmayacağız. Söylediysek, söz verdiysek yapacağız inşallah. Evet kıymetli kardeşler. Sahabe efendilerimizden, hanımlarından bir tanesi çocuğunu çağırır. Gel sana bir şey vereceğim der. Onu duyan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemse der ki çocuğuna ne vereceksin? Ya Resulallah, bir hurma vereceğim. Eğer ki ona çağırdığında bir şey vermemiş olsaydın bu sana bir günah yazılacaktı der. Yani bakın çocuğu çağırırken bile. Yine kaynaklarda özellikle Ahmet bin Hanbel'in bir kıssası anlatılır. Yaşamış olduğu bir hadise. Bir hadis rivayet etmek için çok uzaklara, çok meşakkatli bir yolculuk yaparak gider ve o hadisi öğreneceği kişinin katırını boş bir torbayla çağırıp kandırdığını görünce sanki ona bir şey verecekmiş gibi çağırdığını ama poşetin boş olduğunu gördüğünde gerisin geriye döner ve herkes şaşırır. Ya imam, sen bu kadar yol gittin, neden hadisi almadan geldin? Ben onun hayvanına kandırdığını, hayvanına yalan söylediğine şahit oldum. O yüzden ondan hadis almayı doğru bulmadım der. Bakın bizlerin belki anlamakta zorluk çektiğimiz hadiseler bunlar ama işte bu durumlara geldik ama artık bu gafletten uyanmak lazım. Kimse Müslümanın sözüne güvenmiyor. Müslüman esnaflar sözünde durmuyor. Müslüman siyasiler sözünde durmuyor. Müslüman ana babalar, Müslüman eş dost arkadaşlar sözünde durmuyor. Kısacası Müslüman sözünde durmuyor ve ayetten de çok net anladığımız üzere Allah'ın gazabını çekiyor. Evet kıymetli kardeşler. Dördüncü ayet-i kerime ile inşallah sohbeti tamamlayacağız. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Haberiniz olsun ki Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Sadakallahül azim. İşte bugün öyle bir zillet üzereyiz, öyle zayıf kaldık ki kardeşlerimiz gözlerimize baka baka katlediliyor, bacılarımıza tecavüz ediliyor, her türlü zulüm Müslümanlara reva görülüyor ve biz bütün bu olanları sadece seyrediyor. Bu kadar zavallı bir haldeyiz. İşte bundan kurtulmak için en çok da bu ayeti kerimeyi anlamak gerekiyor. Rabbimiz kimleri seviyormuş? Kendi yolunda kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları seviyormuş. Bir bina düşünün kıymetli kardeşler, tuğlalarla örülerek yapılmış. O binanın arasındaki tuğlalardan biri ayrılırsa o binadan o bina çökmeye mahkumdur. İşte Müslümanlar da birbirinden ayrıldığında bu kardeşlik, bu izzet, bu güç, bu kuvvet çökmeye mahkumdur ve çöktü de zaten. İşte görüyorsunuz, ırkçılık hastalığıyla Müslümanlar birbirinden ayrıldı. Irk vardır ama ırkçılık yoktur. Cemaatçilik hastalığıyla Müslümanlar birbirinden ayrıldı. Cemaatler tabii ki olacak ama cemaatçilik olmayacak. Zaten İslam dini cemaat dinidir. Müslümanlar bir ve beraber olmalıdır. İtikadi farklılıklardan, bir takım görüş ayrılıklarından ayrı kalmamalıdır. İşte kaldık, işte hilafet kaldırdılar ama yüreğimizdeki hilafeti kaldırmamalıydık. İşte bakın Müslümanların hepsi allaç pamuğu gibi dağıldı. Hepsi tek tek parça parça bir zayıf bir güç haline geldi ve şu an zalimler Müslümanları teker teker yok ediyor. Çünkü dağıldık, saf olamadık Allah'ın bize emrettiği gibi. Namazda neden saf tutuyoruz biz? Allah bize bir mesaj veriyor. Müslümanlar böyle saf tutacaksınız namazda olduğu gibi diyor. Ama biz ayrıldık ve şu anda cılız güçler halinde. İşte görüyorsunuz kafire boyun eğen Müslümanlar görüyoruz. Evet ama birleştiğinde Suriye'de gördüğünüz gruplar birleşti. Allah zafer nasip etti.
Gazze'de gördüğünüz mücahitler, gruplar birleşti. Yedi düvel bir araya geldi, yenemiyorlar. Bir de bütün ümmetin birleştiğini düşünün. Vallahi, billahi, tallahi Allah'ın yardımı gelecek ve dünyada tekrar İslam egemen olacak. Yeter ki bu ayeti anlayalım. Bu ayete yüreğimizle iman edelim ve bu ayeti kerimeye hakkıyla tabi olalım kardeşlerim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.